Evet. Maalesef evet değerli kardeşim hocam. Şimdi özellikle bizim Türk toplumu, Türk halkı üzerinde konu Filistin ve Araplar olduğu zaman şöyle bir algı oluşmuş. Filistinliler özelde, genelde ise Araplar sürekli oyuna gelen, sürekli Batılılar tarafından bir şekilde manipüle edilen, kullanılan ve daha sonra yüzüstü bırakılıp kendi plan ve projelerini hayata geçiren, bunu da Filistinlilere veyahut Araplara araç olarak kullanan bir malzeme olarak düşünüyorlar. Türk toplumundaki e, bu algının sebebi bizzat İsraillerin, Yahudilerin sosyal medyada ve diğer medya kanallarıyla yapmış oldukları bir takım kara propagandaların neticesidir. Önce onu bilmemiz lazım. Ee, bunun yanında şimdi bu bilgi kirliliğinden Türk halkının, Müslüman Türk toplumunun etkilenmesinin bir diğer sebebi de kardeşim Filistin, özelde Filistin meselesi ve genelde bizim Orta Doğu diye nitelendirdiğimiz o Arap coğrafyasında meydana gelen tarihsel süreci iyi bilmemelerinden kaynaklanıyor. Şimdi önce şöyle bir bakalım yani. Bu iş gerçekten böyle birden ortada hiçbir şey yokken e, Filistinliler Gazze'den İsrail'e saldırdı ve masum, hiçbir şey yapmayan, e, hiçbir suça bulaşmamış, hiçbir insanın canına malına kastetmemiş İsraillere mi saldırdılar? Elbette ki öyle değil. Tarihsel sürece bakalım hocam. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlılar Filistin ve Arap coğrafyasını, özellikle Suriye ve Irak'ı terk edince, geri çekilince oraya kim geldi? İngilizler geldi. Hatta şöyle bir şey var, bakın gözden kaçırılıyor. Aslında İngilizlerin, yani Batı'nın Orta Doğu coğrafyasına, Arap coğrafyasına, Filistin'e, Şam'a ve Irak'a yerleşmesine ve İsrailleri getirip oraya yerleştirmelerine sebep olan Osmanlı'nın son dönemlerinde ortaya çıkmış olan milliyetçi, kavmiyetçi ve seküler İttihat ve Terakki dediğimiz cemiyetin ve o cemiyete mensup olan subayların şeyidir, suçudur. Çünkü İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin bugün tarihi kayıtlarda da çok açık bir şekilde ortaya çıkardığı gibi İngilizlerle ve Batı'yla, özellikle Mason localarıyla çok sıkı ilişkileri vardı. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı geri çekilince İngilizler gelip bölgeye yerleştiler ve daha sonra İngilizlerin hakimiyetinde olan o Filistin ve Suriye coğrafyasına yavaş yavaş tedricen Avrupa'da sürgün halinde yaşayan, Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşayan İsrailler getirip yerleştirildi. Şimdi birincisi bu. Bu tarihsel süreci bilmedikleri için öyle her şey birden ortaya çıkmış, hiçbir sebep ortada yokken Filistinliler İsraillere saldırıyormuş gibi bir algı hakim.
İngilizler de bölgeyi terk ettikten sonra yaşanan bir süreç var. Bu ikinci süreçtir, ikinci merhaledir. O merhalede İsraillerin İngilizlerden, Fransızlardan, Almanlardan ve daha sonra dünya gücü olan Amerikalılardan almış olduğu askeri ve siyasi destek ile o bölgede Araplara karşı, Müslüman Araplara karşı gerçekleştirmiş olduğu bir katliam ve bir sürgün sürecidir kardeşim. İyice araştıracak olan insaflı bir kişi eğer yüzeysel değil biraz derinlemesine bu meseleyi araştırdığında İsraillerin orada bin dokuz yüz on dokuz yirmiden sonra bin dokuz yüz altmışa kadar çok büyük katliamları ve sistematik bir şekilde soykırım gerçekleştirdiğini görecektir. Bu da ikinci merhaledir. Şimdi üçüncü bir merhale var ve bu da Türk halkının toplumu kafasını en çok karıştıran ve bunu sürekli bir retorik halinde dile getirdikleri, zikrettikleri bir meseledir. Arap toplumu, yani Filistinliler daha doğrusu, Filistinliler özelinde İsraillere toprak sattıklarıdır. Öyle İsraillere bugün İsrail'in devletinin kurulacağı kadar bir toprak satılmamıştır. Evet, belki birileri topraklarını satmıştır. O da İsraillerin bir takım desile, desiseleri, hileleri ve tuzaklarıyla yapılmıştır. Bir de illaki her toplumda olduğu gibi orada da bir takım hainler vardır ki bugün Suriye'de, Filistin'de mesela Dürziler İsrailleri savunuyor. Dürzi dediğimiz Müslümanlara karşı en çok kin ve nefret besleyen etnik bir topluluktur. Yine orada Suriye'de, Suriye sahasında Nusayri dediğimiz bir topluluk var. Arap olmalarına rağmen Müslümanlara en çok düşmanlık besleyen ve Suriye'de Suriyelilere karşı katliamı gerçekleştiren Esad rejiminin e, etnik kökenidir. Bu ve benzeri etnik kökene sahip Müslüman olmayan, aslen Müslüman olmayan topluluklar yapmıştır bu ihaneti ve çoğunluk onlardadır. E bir takım cahiller de satmıştır ama öyle bir devlet kurulacak kadar büyük toprak parçaları satılmamıştır. Bu da üçüncü bir meseledir, noktadır. İsrailler o devleti kurunca kanla, yıkımla, ateşle ve ölümle, katliamlarla gerçekleştirilmiştir. Açın tarih sayfalarına bakın. Katliamlarla doludur İsrail'in tarihi. Bu da üçüncü meseledir, üçüncü merhaledir.